Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda lanetli şeyleri göreceğiz.
on üç milyon euro Icardi'yi de aldı. Arabistan demişken Talisca'yı da konuşuruz aklımızdayken unutmayayım. Mehmet Baysal yazmış izleyenimiz.
Lanetli köylü şeyleri ya da lanetli şeyler.
O da Merih'i soruyor. Merih, Merih Fenerbahçe iddiaları var. Merih Demiral'la ilgili kulübü e, artık hani Fenerbahçe ile görüşebilirsin şeklinde bir haber yaptık biz.
Ne oldu köylüler, niye öyle bakıyorsun? Lanetli miyim?
Çünkü kulübünden de böyle bir açıklama gelmişti.
Yamyamım diye bakıyorlar.
Hani sen artık artık hep üç mevki dört mevki.
Allah Allah. Böyle gibi çeşitli lanetli modları deneyeceğiz.
Abdullah Avcı e, ne diyor Ozan Tufan'a? altı mevki diyor. altı oyuncu transfer etmiş olacağım <laughs> seni alınca.
Arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın.
O da kampın yıldızlarından biri. Buyur yani.
Part birdir.
O da devamlı oynadı orada yani.
İşte e,
Mesela Ozan, Ozan da e, şey milli takım olması gereken bir oyuncu yani.
yine zaten milli takıma yani
Nerede bunlar?
Olması olan
hırs yapmış
Bu
gereken bir
hocam.
kadar.
Hırs, yap, hırs yapmış. Acayip hırs yapmış.
Ya olması gereken bir oyuncu yani.
Hmm, diğerleri bulamam.
Devamlı orada oynadı. Bakma Championship'te oynamak yani az buz iş değil mi? Bir, bir süre aldı.
Yani Fenerbahçe e, bir defa bu sene şampiyon, yani bir, şöyle düşünüyor.
Acayip oynadı.
Ben hocaların kralını getirdim. Transferlerin de kralını yapacağım.
Abo.
Zaten doksan dokuz puan toplayan bir takım vardı. Hani Galatasaray'da dediği gibi hocamın eksik yoktu.
Arkadaşlar böyle lanetli köylü videolarımı çekmek istiyorsanız part iki çıksın diye yorumlara iki yazın.
Fenerbahçe'de de aslında eksik yoktu. Hani hoca aldım. Şimdi hoca da tabii haklı olarak e, yani kendi kurmadığı bir kadro bir gönderme vardı.
Videomuza geçelim. Videomuza gidelim.
Oğuz Aydın transferinde şimdi Fenerbahçe'den tanıtımda vesairede bir yanıt bekliyor musun Galatasaray'dan?
Ne oluyor? Çıksana.
Çünkü Galatasaray da ilgilendi, Beşiktaş şöyle ilgilendi. Bunları Alanyaspor Başkanı Hasan Çavuşoğlu'nun şahsen bana yapmış olduğu açıklamalara da istinaden söylüyorum.
Kendisi ölüme gitti. Hmm.
Burada da vermiş zaten bilinen şeyler bunlar da.
Hmm.
Hasan Çavuşoğlu şunu da söyledi. Tabii oraya geleceğim.
Buna atayım, bu nedir?
Hani e, Ali Koç'un bu konuda çok hassas davrandığını, işte e, oyuncu Galatasaray'ı istiyorsa devreye girmeyelim, Galatasaray'la bir anlaşma yoluna girdiyseniz hiç konuşmayalım.
Ne lazım olacak?
Bunu da söylemiş. Hasan Çavuşoğlu direkt röportajında verdi. Ama e, burada hani bir çalım durumu var mı?
Bir dakika uçayım bir.
İbrahim Hatipoğlu şunu söyledi. E, hani çok böyle hocamızın ısrarla istediği bir oyuncu değildi. Hani biraz kenara çekildik bu transferde dedi.
Ben şu yukarı çıkıp uçacağım.
Diğer taraftan da benim duyduğum e, Galatasaray Başkanı Dursun Özbek hani bu transferle bizzat ilgileniyor.
Ya da uçmayacağım. Lanetli bir şeyler buluruz belki.
Ben bitireceğim diyor ya. Çok sıcak gelişme. Hemen söyleyeyim. Galatasaray hazırlık maçını tamamladı. Okan Buruk açıklamalar yapıyor e, Smart Spor'a ve yayıncıya şöyle söylüyor, yayıncı kuruluşa.
Ya sabah oldu.
Oğuz Aydın konusuyla ilgili açıklama geldi Okan Buruk'tan. Oğuz Aydın konusunu söyleyeyim. Elimizde yedi sekiz kanat oyuncusu var. Sayımızın en yüksek olduğu yer. Oraya bir transfer daha yapmak çok mantıklı bir şey değildi. Zaten yer verme şansımız yok diyor Oğuz Aydın'la ilgili olarak Okan Buruk. Ben de bunu söyleyecektim.
Benim dediğime geldi.
Başkan, başkan diyor ki
Direkt Okan, Okan Buruk.
Na,
O zaman baştan niye giriyorlar devreye?
İşte orada sıkıntı var.
na, na,
Orada sıkıntı var. Hatta başkanlar nezdinde de görüştü.
Bir yere.
Okan Aydın, Okan Buruk da diyor ki e, ben ilk on bir garantisi veremem diyor. Bunun nedeni de işte az, az önce burada da söylemiş bak, çok oyuncu olduğu için o mevkide. Direkt ben ilk on birde oynatma garantisi veremem deyince Dursun Başkan da o zaman hani bu kadar para harcamayalım diyor.
Evet, böyle olacakmış.
Oğuz Aydın transferinden bu şekilde çekiliyor.
O konuda tabii mantıklı düşünürsünüz iki tarafta da. E çünkü
Hmm, bir şey bulamayacağız.
Ama şeyin dediği de önemli. O zaman hiç girmeyeceksin.
Modunu yüklemez.
Okan Hoca demeyecek yani.
ya bilemiyorsunuz tabii önceden ne
Hmm, boş.
Yani
konuşuluyordu ama şimdi de
Kurtulun, hayatınıza gidin.
Seviyesinde iletişim kurulduktan
önceden
Tabii.
sonra siz bu açıklamayı yapsanız da havada kalıyor.
Modu boşa mı
Yani başkan
Yani
kurdum ya?
veya şöyle de hayır şöyle diyecek şimdi yani
taraftar anlatamazsın aynen.
Boşa mı kurdum ben?
tamam da bu oyuncular yeni değil, elinizde vardı, neden o zaman görüştünüz
Şimdi.
sevgili sevgili Koray bu önce mi konuşuldu, sonra mı konuşuldu onları tabii bilemiyorsun.
denilir. Hayır, elde yedi sekiz oyuncu olduğu zaten belli.
Boşa kurmuşum ya.
Evet.
Zaten sen şimdi olabilir.
Videoyu da boşa çekmişim.
Velev ki bir tanesi gidebilir. E, e, onlarla çıkarlar yola.
Belki bir şey bulurum sandım.
Oradan o, o şekilde sorulmuştu. Yani hayırlı olsun şimdi gider.
Bulamayayım. Videoyu kapatayım da.
Batshuayi mesela ellerinden anladılar ki bonservisi boşta olan bir oyuncu.
Borçaydı.
Vazgeçmeyeyim ya. Bulurum belki.
E, kabul edeceğiz nasıl Cengiz için dedik.
Ya da vazgeçecek.
E, Beşiktaş isteseydi alırdı. Fenerbahçe'de isteseydi e, Batshuayi'yle anlaşmasını yapardı.
Bak sabahtan beri arıyoruz.
Demek ki <clears throat> hocayla da konuşuldu önceden.
Yok. Tamam, vazgeçiyorum.
Evet. Öyle bir durum. Gerek yok, ben başkasını bulurum.
Videoyu kapatayım.
Galatasaray onu aldı.
Yok.
Yani bunlar e, o kulüpten ben senden aldım, sen benden aldın değil.
Ya da kapatmayayım ya. Kapatmak. Kapatmayayım.
E, hepsi şeydir. E, bak Fenerbahçe'de de çok var o, o taraflarda oyuncu.
Kapatmayacağım. Kapat kapat. Vazgeçtim,
Kanatlarda.
Konuştuk zaten
kapatmayacağım.
Ama
Cengiz Ünder ne olacak dedik.
Mod boşa değil.
Gidiyor mu?
Şimdi gitme. Bak, ben ilk etapta şöyle düşünüyorum.
Boşuna yağmur yağmazdı.
Gelecek. Hiç kimse gitmediğinden yola çıkıyor. Alacağımız transferleri ona göre.
Hmm.
Kimse gitmediğinden yola çıkıyoruz. Ne dedik işte Fenerbahçe şu iki tane yetiyor dedik değil mi?
Akşam da hemen olmazdı.
Bir santrafor, bir de orta saha mı?
Ee,
Sen şimdi öyle bir şeyler söyledin ki yok stoperi istiyorlar dedin, sol tarafa geliyorlar dedin.
sol kenar. Hayır hayır. Sol kenara istiyor hoca direkt.
Yani böyle
dur, pardon.
Mourinho.
dediğin zaman demek ki birkaç oyuncuyu satacaklar.
Uçma istedim, uçamadım.
Tabii.
Çünkü Galatasaray'da mesela öyle bir sorun yok. Hiç. Düşünülmüyor yani.
Orada farklı olan Fenerbahçe teklif gelince
Uçamadım yine. Böyle çıkacağım.
Satarım.
satıyor. Galatasaray satılık oyuncum yok diyor. Mesela şey e, İbrahim Hatipoğlu ne dedi? Barış Alper Yılmaz'la ilgili gelen tekliflerin hiçbirini değerlendirmedik.
Hepsini geri çevirdik.
Geri çevirdik.
Uçmaya o zaman.
E, çevirdik deme yani bence deme.
Gelen teklif gelen teklif önemli.
Bel altından ha.
Gelen teklif önemli.
Tabii.
Rakam önemli.
Ama gelir bu sefer böyle dersen e, işte biz de konuşursak medyada karşı tarafta
Hadi bakalım.
Tabii.
Baba, yarın
bütün dünyada o haberler okunuyor.
Biraz evvel de Galatasaray konusunda konuştuk, konuştuk yani.
e, sabah kalkınca e, ilk önce benim okuluma gidiyoruz.
Ne dedik? Bu, bu işler biraz farklı, çok erken e, konuşulmaması gerekiyor.
Ha, E, sınav giriş belgemi almayacağım, tamam.
Ben de onu diyorum. Aynen.
Biraz bu futbol çok farklıdır. Bunu çok iyi bilmek lazım.
Sınav giriş belgemi alacağım yarın sabah saat sekiz gibi, sekiz dokuz gibi.
Nerede neler konuşulacak, satılacak.
Beşiktaş'taki gibi işte.
Geldi kırk milyon satmayacak.
Abi Başkan Hüseyin
Barbaros, ben sana diyor muyum? Neden düşmanla uğraşıyorsun diye.
Bir şey
Diyor muyum Barbaros? Yok.
Yok baba demedim.
Top önünde kaldı Jude Bellingham. Almeria deplasmanında beraberliği yakalıyor Real Madrid. Oyun sayısını arıyor Real Madrid, orta geldi. Bellingham vurdu, top ağlarda.
Videoya çıkmayın arkadaşlar.
Gollerine devam ediyor Jude Bellingham.
Belki buluruz. O ne? O nedir?
Dakika seksen bir, orta geldi. Jude Bellingham ve gol.
Kan.
Kilidi Jude Bellingham'la açıyor Real Madrid.
Kanlar gidiyor. Gidiyor.
Siz de Club Total Enerji uygulamasını indirip kampanyanızı
Takip edelim şu kanları. Geliyor, geliyor.
Kalmadı artık. Yoksa bu dükkanı kepenklerini kapatıp gider.
Da ne olur ki?
Para lazım, para.
Bir şey olmaz.
Her öğrenci on beş bin lira demektir.
İnşallah.
Biliyorsun bir de başımızda tahliye davası var. Para getireceğini bilsem babamı bile öğrenci diye alırım buraya.
Hmm.
Şimdilik dört öğrenci geldi. Hepsi de son sınıf edebiyat öğrencisi.
Canlı moda Survivor moduna girdi.
İşte tekniğin son harikası.
Şeyim de bitti.
Bize hayırlı uğurlu olsun.
Adamın kupası bitti.
Şaban çıldıracak bu balonlara.
Dışarı çıkarsam işim bitecek.
Biliyorum. Aa, balonlar.
sekiz yaşındaymış.
Ne kadar güzel. Bak Şabancığım, sana ne aldık.
Niye o kadar küçük ya?
<laughs> Sağ ol canım benim. Bu ne? Sen söyle.
Ne oldu?
Bilmem anlatabiliyor muyum?
Öldüm arkadaşlar.
Sakın. Gözüm hep üzerinizde olacak.
Yıldırım da çarptı.
Şimdi siz iki sıra geriye çekilin bakalım.
Gördünüz mü?
Şaban.
Yıldırım da çarptı.
Şaban, Ühman. Siz de şöyle geçin.
Ben oraya gidip eşyalarımı alayım. Lanetli bir şey.
Şimdi tanışın artık hadi.
Gel lan. Gidin. Uğraşamayacağım. Bunlar neredeydi? Eşyalarını kaybettim.
Allah'ım yoksa rüya mı bu? Şimdi beni kendime geleyim. Gözlerime inanamıyorum. Şimdi öleceğim. Turuncu, bana bir şeyler oluyor. Bana oldu bile.
Arkadaşlar, isterseniz Tanışalım. Ben Ayşe. Ben de Filiz. Sevda. Ben de ise Sevda.
Hadi tanışalım. Çok doğru, tanışalım.
Ha, burada. Eşyalarımı alayım. Hangi camı vurması? Golem vurmaz.
Ben İsmail.
Golemden öyle bir şey beklenmez.
Dur önce ben tanışacağım. Bırak ulan beni. Şaban.
Bir de bunu bilmeyenler, bu ölüm şeyidir.
Ben çekil önümden, önce ben tanışacağım.
Nerede ölmüşsünüz burada.
Kıskanç herif. Bana. Evet sana. Bana kıskanç diyenin gözünü oyarım lan. Yapmayın çocuklar, yapmayın. Sen ne karışıyorsun lan?
Ben
Ne bakıyorsun? Diyorum yoksa fena olur.
videoyu kapatıyorum arkadaşlar.
Oyarım ulan seni lan hain doktor.
Görüşürüz. Yorum, videoyu beğenmeyi unutmayın.